Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrar. Güncel oyunla Alien Isolation oynamaya devam ediyoruz. Evet, şimdi oyunumuzu da kaydettik. Artık tekrar yolumuza koyulabiliriz. Önce ama yaratık etrafta mı diye bir bakalım. Yok. O zaman bu alarm mı çaldı? Neyse. İşte ikisi orada. Silahımızı alalım. Siz öksürün, az sonra öksürüğünüzden hiçbir şey kalmayacak. Evet. Az sonra ilacınızı vereceğim. Bu ilaç beyinden alınıyor. Sana bir tane yetmedi ya. İki tane verdim sana. Çünkü çok arastaydın. Evet. Bir saniye ya, ben bu arada ateş ettim ama yaratık gelmez değil mi? Allah aşkına şunlar ne oluyor ya? Neyse, önemli değil. Alamıyoruz başka bir şey. Harika. Şurada herhangi bir şey var mı? Hadi ama. Hadi dostum. Alayım. Ne olduğunu bilmiyorum ama şu, şu ne? Bağlayıcı madde. Alamıyor muyuz? Şundan bir tane yapalım. Biraz depomuz boşalsın. Hayır. Pardon. Neyse, şimdi alabiliriz herhalde. Evet. O. Şunu açamıyor muyuz? Şurada yerde bir şey var. Şurada bir havalandırma borusu var. Önce bir bakalım nereye gidiyor. Aa, yok ya. Direkt karşı oradan geldik zaten. Yok. O zaman oraya gitmemize gerek yok. Sanki alien geliyormuş gibi geliyor bana ya. Gelme alien. Neredesin, hiç çıkma. Şurada bir asansör. Kilitli gibi ama. Plazma tarıcı lazım. Okey. Plazma o aletimiz yok. Her neyse. Hadi bakalım aşağı inelim hemen arkadaşlar. Oh be. Burada da alien ile karşılaşmadık. Bakalım aşağıda bizi ne bekliyor.
Evet, aşağı indik. Oh, burası kayganmış, yavaş yürüyelim. Şu, şu ne ya? Bu, bu ne? Biri çikolatasını unutmuş ya da yemeğini. Bakalım burası nereye çıkıyor? Yaratık oraya çıkmasın da. Oh! Ne oluyor ya? Yaratık mıydı o? Ben nereye gitmem lazım önce onu? Aa tamam, az kalmış. Oh, hadi ama. Başardık. Açıl artık. Evet, buraya giremiyoruz. Zannedersem geri gidiyoruz. Evet. Evet. Samuels'ın yanına açabiliyor muyuz burayı yoksa? Hayır. Evet, işte aşağıda arkadaşlarımız ve
I sent you a clear directive not to land on station.
I told you we didn't hear your message. We understood you would be...
Hey!
Identify yourself.
Ripley, from the Torrens.
Relax, kid.
What the hell is going on here, Marshal? Where's the security forces?
You're looking at them.
I've seen the creature. What is it?
I don't know. Something brought here by Marlowe, the captain of the Anesidora.
The ship that found the flight recorder.
Is there anywhere safe left on this station? That creature's running around and the Seegson synthetics are less than friendly.
Goddamn androids.
Ripley? Taylor needs attention.
Medical's a no-go. We can't take her there.
We have a basic life support unit back at H Q.
Then let's go.
We need the transit to get to H Q, but it's down. Transit control is upstairs. Samuels says you're an engineer. Go make yourself useful, seeing as you screwed up the trap.
Yeah, right. We'll talk about that later, Waits. You protect them while I'm gone. Understood?
Ricardo, get a lock on our radio so we can stay in touch.
Evet arkadaşlar. Görevimiz belli. Şuradan yukarı gideceğiz.
Are you all right, Ripley?
Şurada bir yerde kaydetme cihazı vardı.
Peachy.
Evet. İyiyim ben iyiyim, merak etme. Kaydettim daha iyi olacağım. Ya geleceğe bak ya. Yürüyen merdiven yok. Koşmak zorundayız. Evet. Geri durun. Durmasam ne olacak? Şuradan değil mi? Zaten başka yolda yok ya. Oo, bu ne? Allah'ım ne biçim yol. Önce şuraya bakayım da. Bir şey. Şurada var mı da acaba bir şey? Yok. Neden yok? Şuraya zaten kocaman bir çarpı yapmış da giremiyoruz. Hadi bakalım. Açıl susam açıl. Hadi bakalım. Bizi ne bekliyor? Burada yaratıktan bir şey, bir haber yok. İyi güzel. Asansörümüze binelim. Hadi alt kata. Bir asansör müziği bile yok ya. Ne biçim gelecek? Şu neymiş? Evet geldik. Oh. Bu ne? Bu ne? Şurada. Kapının arkasında. Kapının arkasında biri var. Şunu açmam gerekiyor. Aa, şunu alayım önce. Buraymış. Elektriği onarmam gerekiyor önce. Sistem. Galiba şunu açmamız gerekiyor ama önce elektriği yerine getirmemiz gerekiyor. Hadi bakalım. Peki ya açınca oradaki kapı da açılacak galiba.
Someone shut everything off.
Hello?
Oo.
I know someone's in here.
Saklan hemen, saklan hemen. O kim ya? Neyse, yaratıktan iyidir ya. Bir insan zannet, e, bir yaratık zannetmem ama insanmış.
My damn mind.
Ama yine de tehlikeli olabilir.
Calm down in there, you android fuck!
Android bizi. Beni Android mi zannediyor? Neden beni Android zannediyor ki? O işte orada.
Come on, you can do this. You can do this.
I went to a lot of trouble to secure this place.
Kusura bakma ama seni öldürmek zorundayım. Özür dilerim. Başka kimse yok değil mi? Tamam, bunu hallettik. İyi de oradan hala ses geliyor. Bu ne? Hata. Şunu. Bu yeşil de o diğer ikisi kırmızı. Hata var diyor. Benim anlamadım. Şurası yeşil. Hayır. Şurası kapalı ve arkasında bir, demek ki oradan gelmedi mi peki? Asansörle mi geldi acaba? Aa, şu ne? Ne bulduk? Kör bombası bu muydu acaba? Ah, yeşil. Daha önce kırmızıydı. Ee, ama bir şey yapamıyoruz burada. Şu, ne yapmamız gerekiyor? O da kırmızı. Başka konsollar var mı? Evet. Ah, şurası tamamdır. Yeşil. Evet, başardık. Ana aktifleştirdik. Oh.
You shouldn't be here.
Olamaz. O neydi?
Is reporting a good service throughout Sevastopol.
What's this? What happened to you?
Oo. Olamaz.
Seegson politely request that you come back.
Hayır. Sen git.
There's still something amiss here. Hmm. Time wasted yet again.
Evet, harcama bence de. Çek git lan. Nereye gitti bu? O geldi. Olamaz.
With Seegson, there's someone behind you, helping you. Every single step of the way.
Yeter be.
This could require my attention.
Ha?
A firearm most concerning.
Olamaz.
What are you doing here?
Olamaz. Oo.
This is a safety breach and will not be tolerated.
Hayır, kurşunum kalmadı.
Running causes accidents.
Aa, takıldı. Kafası karıştı herhalde. Kafası karıştı. Hop. Hayır. Karışma.
I'm going to catch you.
Olamaz.
That isn't authorized in this facility.
Aa. Hayır. Kurşuna ihtiyacım var.
I just want to help.
Lanet olası şey de bozuk. Ne yapacağım?
Why not ask me about Sevastopol safety protocols?
Hay aksi. Gelsene gelsene, ne oldu? Aa.
This is an entirely unauthorized alert.
Hayır.
Please stop interfering.
Ne yapacağım, bunu nasıl öldüreceğim? Şunda var mı? Acaba?
You're starting to test my patience. You and I are going to have a talk about safety.
Oo, asansör asansöre. Hayır. Hayır.
There's no need for this. I'm...
Hayır. Olamaz. Bu neydi şimdi?
Hello? I know someone's in here.
Hayır.
Is turned.
Kusura bakma. Şimdi hemen silahımızı dolduralım. Şimdi hemen gidip o kapıyı da açalım. Ve Android'de halledelim ya. Önce bir bomba gibi bir şey mi yapsam? Molotof. Molotof yapayım bir tane. Gerçi Molotof ona bir şey yapmaz ki. Yanınca bir şey olmuyor ki onlara. Sağlık kiti yapayım dedim ama sağlık kiti de yapamıyorum. Oh, hiçbir şey yapamıyorum ya. Bunun enerjisini nasıl dolduracağım onu bir bilsem. Aklıma bir şey geldi. Şunu bir seçeyim. Şimdi bunu, bunu nasıl yükleyeceğim? Neyse tekrar silahımızı alalım. Ve hadi bakalım.
Strange. You shouldn't be here. You really shouldn't be here.
Dur hele. O o.
I'm going to catch you. I just want to help.
Hay aksi. Şunu doldurma mı?
That isn't authorized in this facility.
Nerede bu?
It seems you have a problem with skins.
Nasıl öldüreceğim ben bunu?
Why not ask me about Sevastopol safety protocols? This is an entirely unauthorized alert.
Oo, hayır.
Please stop interfering. Let me help you. Now, now.
Oh. Başardım ya. Hemen bir sağlık kiti.
Harika. Şimdi ne yapacağız? Hala burayı gösteriyor ya. Şurası mı acaba? Lan Allah'ım korkuyorum ya. Başardık da.
Ripley, this is Waits. The transit's here and we're waiting on you.
Take it. I had some trouble, so it's gonna take me a while to get back.
We can wait.
Taylor can't. I can catch the next car.
Your call.
Evet. Bizi beklemesinler diye onlara talimat verdik ama neden? Bekleseydiler iyi olurdu ya tek başına. Bu, bu alet bozuldu. Oo, bu ne? Oraya mı gitmem lazım ya? Yapma bunu. E belli ki orada kötü bir şey var. Neyse, alabileceğim bir şey var mı burada? Önce onu kontrol edeyim de. Her şey çalışmaya başladı. Hadi ama herhangi bir şey, bana güzel bir şey ver. Yok. Beni buna zorlama ya. Bu Android başıma bela olmuştu zaten. Hak ettiğini buldun sen. Bir sürü, aa, burada bir sürü şunu harcayayım de şunu doldurayım ya. Silahımı doldurayım da. Çok lazım oluyor. Yalnız burada ne olmuş? Paramparça olmuş bu. O bunu kesinlikle alien yaptı. Kesinlikle ve kesinlikle. Yani hayır, bir saniye. Android buradaydı. Android de yapmış olabilir ama şu yangın makinesi mi? Yok, hayır, kaynak makinesi. Oo, inanamıyorum. Şurada bir tane daha ceset var ama önce şuna bir bakayım. Hayır, oyunu artık kaydetmek istiyorum ya. Nerede kaydedebilirim?
Evet. Oh, dağıtmışlar kimse burayı. Arayalım önce şunu. Evet, dolu mu bakalım, herhangi bir şey yapabiliyor muyuz? Evet. Hayır, şu lütfümüzü yapalım işte. Sis bombası yapabiliriz. altmış. Başka bir şey yapabilir miyiz? Kör bomba. Ne yaşadığını bilmiyorum ama. Ne için? Sağlık kiti yapabilseydik daha güzel olurdu aslında. Neyse, şunu alabiliyor muyuz? Hayır. Yani silahımızı eline, elimize almak ama yaratığa karşı da bir yararı yok. Allah'ım. Yaratık o tarafta yok ki. Ve işte aradığım şey. Hemen şurada kaydedeceğim arkadaşlar. Evet, oyunu kaydediyorum.